Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. YDA Grup tarafından yapılan Türkiye Arnavutluk Fier Dostluk Hastanesi törenle açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı bağlantı ile katıldığı açılış törenine, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Arnavutluk Sağlık ve Sosyal Koruma Bakanı Ogerta Manastirliu ile diğer yetkililer iştirak etti. Açılış töreninde konuşan Arnavutluk Sağlık ve Sosyal Koruma Bakanı Manastirliu, Türkiye'nin cömertliği sayesinde hastanenin inşasını tamamlamayı başardıklarını ifade ederek, Başbakan Rama'nın bölgesel bir hastane inşa etme sözünün ve çok beklenen bir rüyanın gerçekleşmesinden dolayı çok heyecanlı ve memnunum. Bu yılın Ocak ayında Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hastanenin 3 ay içerisinde inşa edileceğine dair söz vermişti. 20 Mayıs'tan itibaren Arnavut vatandaşlarına hastanede hizmet vereceğiz, dedi. Hastane 150 yataklı ve toplam 17.425 metrekare inşaat alanına sahip. Hastanede 6 ameliyathane ve 6 poliklinik bulunuyor. İmzalanan anlaşmaya göre Türkiye, Arnavutluğa Fier'de inşa edilen 150 yataklı bir hastaneyi ve bu hastanede kullanılacak tıbbi ekipman, malzeme ve mobilyayı bağışlamayı taahhüt etmişti. Anlaşma kapsamında söz konusu bağış, Arnavutluk sağlık sistemini güçlendirmek ve sağlık altyapısını desteklemek amacıyla Türkiye tarafından verilecek. Bu bağlamda Türkiye, Fier Bölge Hastanesi'nin geçiş dönemi boyunca Arnavutluğa sağlık personeli ve Sağlık Bakanlığı aracılığıyla danışmanlık hizmeti sağlayacak, dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.